Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Ekonomi konuşacağız. Ekonomi önemli. Hayatımızın her alanını etkiliyor. Dünya Bankası'nın Türkiye Direktörüyle Türkiye ekonomisini konuştum. Ee, yazıştık daha doğrusu. Washington'da kendisi. Washington'da kimler var başka? Mehmet Şimşek var, Hazine ve Maliye Bakanı. Fatih Karahan var, Merkez Bankası Başkanı. Dünya Bankası ve I M F ile görüşmeler yapılıyor. G yirmi toplantıları yapılıyor. Aynı zamanda Mehmet Şimşek de Fatih Karahan da para bulmaya, dış kaynak bulmaya çalışıyorlar. E, yatırımcıları ikna etmeye çalışıyorlar Türkiye'ye yatırım yapmaları için. E, ama ekonomi dediğim gibi artık her alanı etkiliyor. Seçimi nasıl etkilediğini gördünüz otuz bir Mart yerel seçimlerini. E, işte emekli maaşlarında yoğunlaştı tartışmalar ama onun dışında da emekliler, emekçiler, dar gelirliler, giderek dar gelirli olmaya başlayan orta direk filan değil mi? Bütün herkese etkiliyor. Bakın bir şey yapıldı. E, İris Cibre, iktisatçı, bir çağrı yaptı. Bu çağrı yayılıyor. Diyor ki bu lokantaların, kafelerin e, enflasyonun da çok üzerinde. Hani biraz keyfi artık zam yapmalarına karşı diyor, cumartesi pazar boykot edelim, gitmeyelim bu hafta sonu e, bir yere diyor. Tabii bazıları gidemiyor zaten. Halkın çoğunluğu zaten gidemiyor da gidebilen orta halliler de gitmesin, bir boykot olsun diyorlar. Ama Ramazan Bingöl, Tüm Restoranlar Derneği e, TÜRES Başkanı e, diyor ki yani tamam biz de çalışıyoruz diyor ama dolar bazında üç dört kat artış yapan fırsatçılar da var diyor. Dolar bazında, Türk lirası değil. Ondan sonra fakat diyor en lüks lokantalarda da yer bulunmuyor diyor, işte Ramazan'da diyor dört bin beş yüz liraya şey iftar yaptıran doluydu diyor ama beş yüz liraya yaptıran da var filan diyor. Bunlar serbest piyasa diyor. İsteyen istediği fiyatı koyar diyor. Şimdi e, burada bir konu var hakikaten. Bir yerde hani enflasyon, hükümetin durduramadığı enflasyon nedeniyle fiyat artışları var. Bir yandan da ne var? Bunu fırsat bilip hani e, fırsatı ganimete çevirmek isteyenler var. Onlardan söz ediliyor. İşte boykot çağrıları filan da biraz bu yüzden geliyor. Mehmet Şimşek ne dedi? Mehmet Şimşek işte dedim ya Washington'da orada e, Dünya Bankası'yla I M F ile görüşmeler yaptı. G yirmi toplantıları vardı bugün ekonomi ve Merkez Bankası başkanlarının. Bu arada Uluslararası Finans Enstitüsü'nde de bir konuşma yaptı. Bu konuşmasında dedi ki yani artık uzun yıllar seçim yok. Uzun yıllar seçim yok Türkiye'de. Yani iki bin yirmi sekize kadar yok demek istiyor. Tabii arada anayasa değişikliğine gitmek isterse Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu referandum yoluyla yapmaktan başka çare bulamazsa o da seçim sayılmaz mı? Sayılır. O da seçim sayılır ama Mehmet Şimşek diyor ki seçim yok arkadaşlar diyor. Bize yatırıma gelin. Burada diyor pek tek sorunumuz diyor. Şimdi burada kullandığı İngilizce bir deyim var. Yani e, Yerel halkı, locals diye şey yapıyor. Yerel halkı ikna etmemiz gerekiyor diyor. Şimdi bu ifade, Mehmet Şimşek'in bu ifadesi biraz e, sorun yaratacak kendisine. Bu belli. Yani hani şimdiden sosyal medya başladı. Yani nereden bahsediyorsun? Bir sömürgenden mi bahsediyorsun filan diye. Yani biraz abartılı da bulunabilir bu ifadeler ama hani buralarda insanlar hassas arkadaşlar. İnsanlar hassas yani kullanılan her şeyin, e, her sözcüğün bir karşılığı oluyor burada. Şimdi e, şey Dünya Bankası'nın Türkiye Direktörü Humberto Lopez, e, o da Washington'da. E, kendisiyle e, bayağı uzun uzun yazıştık, sorular, cevaplar filan geldi. Çok ayrıntılı olarak Yetkin Report sitesinde onları yayınladım. Yani e, bakmanızı, özellikle ekonomi nereye gidiyor, neler var, e, ilgilenenlerin bakmasını rica edeceğim. Şimdi size ama iyi bir özet vereceğim. Ne oldu? Bir kere en güncel ve tam hani bizim sosyal medyaya yakışır e, türden e, şey var. Ortaya çıkan işte on sekiz milyar dolar Türkiye'ye proje destek kredisi açıyor Dünya Bankası. Bu borç verme değil, I M F gibi borç verme e, ve ondan sonra onu tahsil etme değil. Proje sunuyorsunuz, o proje ha tamam diyor, size işte proje kredisi veriyor. Dünya Bankası ile I M F başka başka işleyen kurumlar. Şimdi e, orada on sekiz milyar dolar önümüzdeki dört yıl içinde verilecek. Öyle bir e, şey yayıldı ki bunun, bu kredinin yarısı, yani dokuz milyar dolar arkadaşlar. dokuz milyar dolar ne demek? Bakın dört yıl için Türkiye'nin sunduğu Dünya Bankası'ndan destek istediği miktar, kredi miktarı on sekiz milyar. Bakü Ceyhan petrol boru hattı iki buçuk milyar dolara şey yapıldı. Ama sosyal medyada e, eksik olmasın bazı kişiler dokuz milyar doların sadece Suriyelilerin ve işte L G B T bireylerin istihdamı için kullanılacağını söylediler. Ya hani e, hani bir hani <laughs> sayı saymayı bilmiyor musun diye var, devamını getirmeyeceğim bir deyim var. E, ama bu Hazine Bakanlığı tarafından yalanlandı. Tabii ben de hazır e, şeyi bulmuşken, Humberto Lopez'i Dünya Bankası Türkiye Direktörünü karşımda bulmuşken sordum. Dedi ki en hafif tabirle, böyle söylüyor, en hafif tabirle doğru değil bu haberler. Böyle bir şey yok diyor. Biz sadece diyor ölçülerimiz var. O ölçülerde hükümetlerin bize sunduğu projeler üzerinden gidiyoruz diyor. Suriyeliler konusunda şey de diyor, Suriye, Türkiye'deki Suriyelilerin desteklenmesi konusunda biz sadece Avrupa Birliği fonları üzerinden çalışıyoruz. Kendi şeyimiz yok diyor. Şimdi bu, bu sayfayı bir kapatalım. Yani Diyorum ya, her şeyi magazinleştirmekte üstümüze yok. E, o sayfayı bir e, kapatalım orada. Şimdi gelelim ciddi meselelere. E, Humberto Lopez, Dünya Bankası Türkiye Direktörü diyor ki arkadaşlar, yüksek enflasyon toplumun yoksul kesimlerini orantısız bir şekilde erteledi. Şimdi bunu e, diyelim Cumhuriyet Halk Partisi, diyelim İyi Parti, diyelim DEM Partisi filan bunu söylediği zaman vay efendim sen bozgunculuk yapıyorsun denir mi denmez mi? Deniyor, değil mi? Sonra diyor ki yüksek enflasyonla yaşamak birçok insan için kolay değil. Ama bu, bu diyor zorunlu. Bu orta vadeli program diyor ki bizim proje kredilerimiz orta vadeli programı desteklemek için veriliyor diyor. Orta vadeli programı uzaylılar mı getirdi? Hayır, hükümet getirdi. Mehmet Şimşek hazırladı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan onayladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la birlikte uygulanıyor. Şimdi böyle bir şey. Ee, diyor ki şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın lafları var, değil mi? Sabır, sürekli sabır istiyor. Emeklilerden sabır, emekçilerden sabır. Düşecek, ikinci yarı düşecek. Mehmet Şimşek de Washington'da öyle diyor. Efendim düşecek ikinci yarı. iki bin yirmi altıda tek haneliği göreceğiz falan diyor. Ee, diyor ki bunu istemek de zordur diyor Dünya Bankası temsilcisi. Yani bir hükümet demiyor orada tabii de hani bunu diyen kişi Erdoğan olduğu için çıkarıyoruz. Ondan sonra bunu istemek de zordur diyor. Sabrı istemek ama alternatifi çok daha kötü diyor. Yani alternatifi ülkenin ekonomisinin artık çökme noktasına doğru gideceğidir. Bunun çıkış yolu da bu diyor. Acı ilacı kim içecek arkadaşlar? Mesele bu. Geçenlerde Profesör Doktor Selva Demiralp, iktisatçı, Koç Üniversitesi'nden, o da çok güzel bir yazı yazdı Yetkin Report'takine. Ondan sonra dedi ki şimdi tamam seçim geçti ve mesele yükün adil dağıtılmasında. Yük sadece emekçilerin, emeklilerin, dar gelirlerin üstüne yıkılmamalı ya da işsizlerin yıkılmamalı. Bu eşit olarak dağıtılmalı diyor. Bu nasıl olacak? Şimdi e, bu soruyu ben Dünya Bankası Türkiye Direktörüne de sordum. Yani çok güzel yapıyorsunuz da bir, bölgeler arası eşitsizlik var. İki, gelir dağılımı adaletsizliği var Türkiye'de. Projelerinizde buna önem veriyor musunuz? İşte veriyoruz diyor. Veriyoruz diyor. Özellikle istihdam konusunda e, işte kayıt dışı ekonominin engellenmesi, kadın istihdamının artırılması, burada diyor şey yapıyoruz. Bir de diyor e, şimdi daha stratejik bir şey. E, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ihracatının riske girmemesi için Türkiye'nin bir an önce bu şeye geçmesi lazım diyor. Yeşil ekonomi denilen, yani karbon e, ayak izi diyorlar. İşte karbonsuzlaştırma diyorlar. Onun e, azaltılacağı, efendime söyleyeyim Avrupa Birliği'nin pazar standartlarına uygun yeşil üretim e, yapılacağı ki Türkiye'nin ihracatı kesilmesi, bu e, stratejik bir şey diyor. Peki dedim ki bu projelerinizde neye e, Hangi alanlara önem verdiniz? Kriterleriniz, ölçüleriniz ne oldu? Üç tane alan saydım. Bir, deprem. Yani iki bin yirmi üç, hani Hatay Kahramanmaraş depremi. Ee, bunun için dedi Türk ekonomisinin özellikle deprem bölgesinin toparlanması, altyapı çalışmaları, e, bu projelerde e, bir önceliğimiz bizim budur dedi. İkinci sırada ne var? Enerji güvenliği. Şimdi e, geçtiğimiz dört yıl, beş yıl boyunca, yani iki bin on sekiz iki bin yirmi üç boyunca Dünya Bankası on yedi milyar dolar e, Türkiye projelerine destek verdi. Şimdi önümüzdeki dört yıl boyunca on sekiz milyar dolar daha verecek. Bu böyle devam ederse. Çünkü diyor ki bizim Türkiye'nin on iki yılda altmış gigabyte, gigawatt yani hani megawatt şeyini biliyorsunuz. Onu bir üç sıfır daha ekleyin e, önüne, arkasına. Bunun yenile, yenilenebilir kaynağa dönüşmesi için <clears throat> özür dilerim, vereceğiz kredileri diyor. Yani yeşil enerji üretimi. Özet. Rüzgar enerjisi, efendime söyleyeyim güneş enerjisi. Şimdi dünyada büyük bir tartışma var. Nükleer enerji de e, yarı temiz enerji sayılır mı diye. Evet, riskleri çok büyük nükleer enerjinin ama karbon üretimi yok. Yani havayı kirletmiyor. Başına bir iş gelmediği müddetçe. Yani onun kendi riskleri var. Ee, üçüncüsü de üç tane dedik ya, bir deprem, iki enerji, yani yeşil enerji üretimi, üç ulaştırma sektörünün karbonsuzlaştırılması. Şimdi bütün dünyada bu ulaştırma sektörü karayolundan demir yoluna geçmeye başladı. Hatta İspanya e, çok büyük oranda e, demir yollarını ücretsiz hale getirdi. Ki millet toplu taşıma yönelsin, e, şey olsun, e, efendime söyleyeyim işte e, karbon tüketimi azalsın diye. E, hidrokarbon tüketimi azalsın diye. Şimdi Türkiye'de de bu var. Bir de ulaştırma projelerinde bölgesel e, şeye önem vereceğiz diyor. Nedir bu? Bir e, yeni kavram çıktı bu kovid on dokuz pandemisinden sonra. E, nearshoring diyorlar e, İngilizce. Yani daha önce bir e, şey vardı, hani bin dokuz yüz doksanlar iki binlerde offshoring, yani uzak yerlerde üretim e, ve e, işte onların merkeze getirilmesi, tüketim noktalarına getirilmesi. Covid tedarik zincirlerini bir kırdı. Çok ucuz olsun diye Avrupalılar, Amerikalılar pek çok şeyi Çin'de, uzak doğuda üretiyorlardı. Bu zincir kırılınca şimdi Türkiye'nin bir avantajı var. Türkiye coğrafi olarak özellikle Avrupa'ya, Orta Doğu'ya, Orta Asya'ya Yakın, yakın ama işte orada diyor ki, tekrarlayacağım kusura bakmayın. Yani bu yeşil üretime sizin geçmeniz lazım ki oralardaki kriterler, özellikle Avrupa, tabii Türkiye'nin ihracatının yarısı Avrupa'ya, nitelikli ihracatının üstelik katma değeri yüksek ihracatının, yani o standartlara uymak gerekiyor. O yüzden e, değiştirmek lazım diyor. Bu ulaştırma projeleri içinde mesela <clears throat> ne var diye bir baktım. Mesela Sivas-Kars demir yolunun ıslah edilmesi, yani hızlı trene geçilmesi, bu sadece hani turizm, Kars'a turizme gidelim şeyi için değil. Orta koridor diyorlar ya, hani Çin'in e, bu kuşak yol şeyi dahil. Hani orta e, yol dedikleri, e, orta koridor diyorlar, özür dilerim. Orta koridor hani Çin'den Avrupa'ya giden yollar. Bir Rusya üzerinden var fakat şimdi Ukrayna Savaşı üzerinden Rusya rotası kapalı. Bir güney rotası var, ne olacağı belli değil. Çünkü o da işte Kızıldeniz'i kullanıyor. Kızıldeniz Yunanistan yoluyla Avrupa'ya ulaşma. Orta koridor dedikleri, yani Türkiye üzerinden Kafkaslar ve Türkiye üzerinden Balkanlar, öyle yukarı doğru giden rota şu anda güvenlik açısından en sağlam görünüyor. İşte bunun daha hızlı tren şeyine kavuşturulması, belki üçüncü köprünün hani demir yolu geçişinin yapılması filan, bu tür projeler. Yani <clears throat> özetle deprem şeyini bir kenara koyuyoruz. Yeşil enerji üretimi, yeşil ulaşım. Bu Dünya Bankası'nın önümüzdeki dönem şu ana kadar üzerinde anlaştığı ama daha sonra açıklayacaklar dahil dört yıl boyunca on sekiz milyar dolara ulaşacak kredilerin asıl akacağı alan. Yani Dünya Bankası temsilcisinin söylediğine göre bunun bu on sekiz milyarın on ikisi ihracat ağırlıklı olmak üzere özel sektöre veriliyor. Özel sektöre veriliyor. Altısı da kamuya, kamu sektörüne verilecek. Söylenenler bunlar ama hani akılda en çok kalan açısından tekrarlayalım. Diyor ki bu enflasyon, yüksek enflasyon zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyor. Yani bu şeyin tercümesini ben size söylüyorum. Toplumun yoksul kesimlerini orantısız şekilde etkiledi. Kibarca söylüyor adam, teknik dille söylüyor. Ben size tercüme ediyorum. Bu yüksek enflasyon zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyor diyor. Aynı zamanda diyor ki çok zordur diyor. Bu yüksek enflasyonda sıkıntı çeken kişilere işte sabır telkin etmek diyor ama alternatifi bu olmazsa, bu acı ilaç gelmezse alternatifi çok daha kötü olabilir, olacaktır diyor. Ben de ekliyorum Selva Demiralp gibi sağ olsun. E, diyorum ki önemli olan şimdi madem bu acı ilaç içilecek, bu acı ilacı sadece emekliler, emekçiler, işsizler, dar gelirliler, tarım nüfusu çekmesin. Adil olarak dağıtılsın acı ilacın yükü de, acı ilacın acılığı da. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.